Yeni birlikte izledik videosuna hoş geldiniz. Ben şurada videoyu editledim ama siz de birlikte izledik videolarını kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.
Hadi gelin beraber izleyelim bakayım ya ne yapmışız. Birlikte izledik bak. Hadi gel bakayım.
Komiklik olsun diye söylemiyorum abi. Mesela normalde arkadaşlarına takılırsın ya, mesela Emirhan'la ben gezer dolaşırım falan. Ben vlog editledikten sonra Emirhan'la buluşmuyorum. Yeterince görmüş oluyorum zaten Emirhan'ı.
Ben arayınca açmıyor falan ya, yeter. <laughs> Zaten seni izliyorum, bir de seninle konuş.
Hadi başlat. Bu surf sahnesinden sonra öyle bir olay başlıyor ki.
360 yapacağım board bu.
Buraya şey koyacaktım da alınır diye koymadım. Madagaskar'da sörf yapan hipopotam var ya kanka.
Abi ne olacak o?
<laughs> Çok benziyor.
Fena gözüküyorsun ha. Peyzaj mimarisinde ilk yılım.
Prodüksiyon harika.
Harbi fena diyor ya. Ya bu şey ski ne yapsak saksı yapalım. Senin fikrin mi? Benim fikrim. Bayağı belli oluyor. Lan umutlar da gitti.
Mekan
bizim. Mekan bizim artık. Hem mekan bize kaldı hem de fena bir notum var he. Yo Rambo.
Abi niye sen kendi çekiyorsun?
Daha samimi oluyor.
Daha iyi oluyor. Bir de birini mi dolaştırayım çekmek için yanımda? Arkadaşlar günaydın. 6'ya gidiyorum.
Şimdi başlıyor olay işte.
Fena ayağımı vurmaya başladı. Abi berber nerede var burada berber?
Şimdi bu adama iyi bakın. Çünkü az sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Şurada var ama çok pahalı yapıyor.
Çok pahalı, ne kadar pahalı?
500-600 lira.
Ne diyorsun ya?
Şurada aşağıda bir berber var. Hasan Berber. Buna gidiyor.
Sadece sakala 200 lira keser mi?
Yok yapmaz.
250? Bir sorayım ona iki dakika.
Soruyor, sor.
Pahalı diyorsun ama değil mi?
Sen neredesin?
Bursa. Sen buralı mısın?
Ben buranın eski trafik polislerden.
Ne canlar yakmışsın sen var ya. Vay. Bayağı oldu.
23 yaşındayım bu zaman bak.
Çok iyi ha. Ben de aynı yaştayız şu an.
Ben hep
İyi maşallah.
Evde 300 tane keman var. Hem yaparım hem çalarım.
Vallahi helal olsun. Sen zanaatkar adamsın yani. Ha, burası mı senin?
He.
Vay. Keman satıyor musun?
Görmek ister misiniz kemanları?
Tabii ki.
Ve işte tam o anda Halil amca, Emirhan ve Ecem'i adeta Hansel ve Gretel gibi tuzağına çekiyordu.
Geçin oturmayın biraz. Oturun. Acele etmeyin, oturun.
Tamam buradayız. Acele etmiyoruz ya. Güzelmiş bahçen ha.
Evet çok güzel.
Bakabilir miyim şuraya? Oo. Abimin tavukları da var burada.
Resident Evil gibi.
Fasulye?
Ha, fasulye. <laughs> Edemam değil herhalde. Oo, burada meyveler falan da var. Bunlar ne? Mandalina sanırım.
Abim romantik.
Bence de. Kaktüsler. Kemanları gerçekten merak ediyorum.
Yaşlanıyor artık. Yaş oldu 80.
Yaş 80 mi oldu?
79 diyor 80.
Ey maşallah. Abi sen daha ne kadar genç duruyorsun ya.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Allah. Of of of.
Selamünaleyküm.
Ey maşallah.
Bunlar kemanlar.
Ay inanmıyorum.
Vay. Daha bitmedi ki, gel gel.
Wow.
Şöyle. Şöyle bak ya.
Wow. Çok iyiymiş ya. Satılık mı bunlar?
Arayan olsa satıyorum, yoksa paranın derdine derim şöyle. Gelin buyurun.
Halil Muhsin Kocabıyık siz misiniz?
Bak şey.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Çekebilirsin fotoğrafını. Evet.
Çekiyorum çekiyorum bak.
Gel.
Çok güzel. Vallahi eline sağlık.
Oğlum artık meme kullanmasak mı?
Yok oturuyor bazı.
Bunlar kendi yapıyor. Yapıyor herhalde abi.
Nasıl işlemişim bunun kafasını?
Çok güzel olmuş. Ben senden bir tane keman satın almak istiyorum.
Bak. Bu benim
Oo.
bu kurs bitirme marangozluk kursum. Bu da hanımın ilkokul diploması.
Ay.
Ya.
Harbi ev turuna döndü bu.
Taşlarla bir konuşmuş hayat boyu yani. O bir ya ne oldu peki?
Ya. He? Rahmetli babamın cebinden çıkan öldü o paralar.
Oo. Wow.
Bu büyük olanın benim işesi, ayakkabıları. Bak benim 50 küsur yaşındaydı oğlan benim.
Aa ne kadar güzel. 50 küsür, 50'de bunu giymiyordu herhalde değil mi?
71 doğumlu, hesap etsene 71, 81, 91. 54 yaşında en oğlan şimdi ya.
Ey maşallah, senin oğlun 54 yaşında. Benim babamla yaşıt senin oğlan. Peki hayat hakkında bir tane tavsiye vermek gerekse ne derdin?
Geçin, geçin buyurun, geçin buyurun.
Ben de müzisyenim bu arada.
Öyle mi?
Gençlerin de çok bildiği bir müzisyenim ben.
Hı.
Böyle videolar da çekiyorum. Şimdi senden bir tane ben keman alayım.
Tamam.
Genç arkadaşlarımızdan birine hediye edeyim onu videomda.
Öyle mi?
Olur mu?
Ne olur? Hepsi kemandan güzel, hepsi güzel. Hepsi. Ayağım bozuk. Nere? Oraya mı?
Yok bir şey yok. Yok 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 hayır hayır.
Mesela şu.
Tamam onu alalım.
He?
Alalım onu. Şeyi var mı sende? İban.
Ben İban anlamam.
Dur ben şimdi o zaman sana şey getireceğim. Para getireceğim.
Ne senin ismin?
İban mi falan anlamam.
Emirhan.
Emirhan.
Soyadım da Çakal.
Çakal. Evet olur.
Gençler biliyor beni, Emirhan Çakal diye biliyorlar.
Evet, evet, evet.
Çok biliyorlar. Var mı torun?
Torun çok.
Torunların hepsi biliyordur beni, biliyor musun?
Ben belki 10-15 tane torun var ya.
Ne diyorsun ya?
Biz ta 64'te evlendik yavrum. 64'te, 64, 74, 74,
84.
61 sene olmuş biz evlendik.
Wow.
19 yaşında mı evlendin?
18 yaşında evlendim. Ayın 17'sinde alıyor.
Oo, şurada uyuyorsun herhalde değil mi abi? Fenaymış orası ha. Burada biraz uyunur tam burada. Tam öyle uykusu bak burası. Bir tane pervane.
Oo, hanımla bir mış mış.
Bu televizyonu İzmir'de 3500 liraya almıştım.
Ha, televizyon mu?
Yeşilyurt'ta gene.
3500 lira.
Vallahi ya, para mı ya?
Maşallah.
Rahmetli annem, babam. Ben böyle şeylere çok önem veririm şey.
Evet belli.
Ne ismini yine unuttum.
Emirhan.
Emirhan, evet.
Ben şimdi şeye gideceğim. Berbere. Dönerken arabadan çantam var, onu alayım, senden kemanı alayım, tamam?
Tamam, sen kaç saattir söylüyorsun diye sor bakayım.
Olsun olsun, bir şey olmaz. Ben onları ikna ederim.
Sor bakayım kaç yaptın.
Soracağım. Pazarlık edeyim mi?
Ha, olmaz. Çok isterse öbür tarafa.
Referans olur musun?
Öbür tarafa.
Tamam, zaten şey var bak, biri var burada.
Ulan 20 bine şey kilitliyor öbür tarafa
Kolay gelsin abi.
Hadi
mı?
Sakal tıraşı sadece.
cebinde paran kalsın, kemer satacak.
Ne kadar?
Amcam merak ediyor, onu söyleyeceğim. 250 dedi.
Ne?
250. İyi mi?
İyi, iyi. 250.
İyi, 250 iyi. Sen burayı sevmiyorsun çok herhalde.
Evet, <laughs> buralarda çok
Sizin orada oturuyor istemedim ben. Gel, gel.
Evi kaça satıyorsun şimdi?
He?
Evi kaça satıyorsun şimdi?
10 milyon satıyor. 15 milyon.
15 mi 10 mu? 5 milyon mu?
15 milyon, 15 milyon. 15 milyon. Siz arkadaş mısınız?
Arkadaş.
Evet.
Tamam, güzel, güzel. Sorarım ben. Ben hep sorarım yine. Bu sorma için kimi görsem sen kimsin derim, nesin derim. Bak, bak, ana. Benimdir. Allah Allah. Oradan buraya gelmişler bak ya.
Aha, geliyor kedi.
Aha. Piş, piş bak.
Ay ay.
Ana.
Ben şu
Ana. Piş. Koş Mahmut koş. Mahmut koş.
Koş Mahmut abi, koş abi.
Mahmut tut elinden, tut tut. Mahmut tut.
Elinden tut diyor güvercine.
Tut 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 tut. Gel Mahmut tutalım beraber.
Tut. Allah gidiyor.
Aha. Tuttu mu? Mahmut tutuver.
Arabanın altında Ali amca.
Tutuver Mahmut sen. Bunu kediyle yiyecek yok. Geldi mi?
Aha şurada çıktı abi, gel gel.
Mahmut koş koş. Koş Mahmut. Hayra geldi. Koş koş.
Hadi gel oğlum.
Koş.
Vallahi helal olsun abi. Başarılı. Halil amca sen de artık o.
Evet.
Senin kuşun.
Evet benim ya.
Biliyorum.
Sen tıraş ol da sonra eve gel değil mi?
Tamam geleceğim. Sana dünyanın en iyi vlogunu falan çekiyorum. <laughs>
Amcayı nereden buldun?
Yolda.
Değişik bir amca ya. Sürekli herkese böyle tıraş fiyatlarını söylüyor. Buranın yerlisi o. Çok parası var.
Valla.
Sağlam. Geçen arsa satıyorlardı. 100 milyonlar falan havada uçuşuyor yani.
Ne diyorsun ya? Keman sattı bize.
Kolay gelsin. Sağ ol amca.
Ali amca.
Efendim. Ne yapacağım parayı? Belli bir yaştan sonra Emrah para yenmiyor yavrum, yenmiyor.
E ver bana o zaman.
He? Yaşlandı mı yenmiyor. Sabahleyin böyle hanım sofra düzüyor. Affedersin güçsüzünden her şey bakıyor.
Sen şeye beni de ekle. Miras listesine.
Sofraya bakıyorsun, sofra sana bakıyor.
Halil amca vallahi bombasın ya.
Ha, bomba ya. Baksana. Ayaküstü keman satmışlar.
Ve bu burada
<laughs>
4 dakika. Fena değil.
Hadi abi görüşürüz. Kendine bak. Sağ ol. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi Ali amca gidiyoruz.
Tuttuğumuz güvercin var ya bizi benim demiş. Hanım bizimkilerin hapıslamış. Bir tane de fazladan oldu ya.
Olsun, bir tane fazladan güvercin.
Ama kedi yiyecekti bunu, günah ya.
O yalnız ayakkabıları değiştirmişsin he.
Evet.
Paça olmuşsun he. Ali amca dövme mi yaptırsak sana çocuklarınla?
Ay inanamıyorum.
Ana dövme iyi değil ya.
Ali amca büyük tuttu bizi ya. Yemin ederim var ya.
Artık ya.
Bundan iki tane almışsınız ha. Yanlışlıkla mı aldınız?
Üç tane birine bu kadar tornavida.
Ali amca. Satılmaz.
Çay koydu bak bak.
<laughs> Dur dur bunu.
He doesn't take no for an answer bak.
Tamam aldık biz bunu, gidiyoruz.
Ay bu.
Çay içeceğiz.
Aa, bu.
Çay içeceğiz bu.
Hangisi güzel?
Bunu verin hemen.
Yok hepsi aynı ya.
Vallahi.
Bunu al sen de.
Satılmaz yazmışsın buna.
Otur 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 sen. Güzel bu.
Kaç para veriyoruz şimdi buna?
20.
Öyle demeyin ya, olur.
Tamam. İyi bak. Sonra videodan bulurlar gelirler ha sana.
Tamam bak bu güzel.
Bu güzel mi? En güzeli bu mu?
Bu güzel ya güzel. Hepsi güzel.
Çalıyor bu, çalıyor bakayım.
Bir çal da bir görelim.
Saçlarından baharım.
Otur. Otur.
Dur dur oturtma artık bizi, gidiyoruz.
Oturun oturun şöyle oturun.
Hayır gidiyoruz artık, gidiyoruz.
Evet gidiyoruz.
Yok bir çay için de öyle gidiyor.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydurduk. Gitmiyorsun dedim, ne yap?
Hadi aldım kemanımı.
Güle güle kullanın kardeşim. Tamam.
Bu sökülürse ne yapacağız?
Hiçbir şey olmaz. Bu misina. Bak kopmaz. Hadi yavrum.
Çok memnun olduk.
Hadi görüşürüz,
Teşekkürler.
Hadi güle güle.
kendinize iyi bakın.
Hadi yavrum. Güle güle hayırlı yolculuklar.
Hadi Halil amcam kendine bak. Sen de helal et. Aldık kemanı ayaküstü. Bak Halil amca imzasını bırakmış. Halil Muhsin Kocabayık.
Üzerine bir imzanı at.
200K'ya satayım bence.
Bence de sat. Ani kuşlar ağaçlar.
Ne aldığımızı da bilmiyoruz ki.
Bilmiyorum. Kemanımsı.
Nasıl patladı? 100 milyon lira vermiş Halil amcanın.
Her şey yalan. Dünya koca bir yalan.
Adam bize şaka maka 500 dolarlık keman sattı. Ayaküstü. Bunun içine hiçbir şey olmaz dedikten sonra misina. Halil amca.
Bu misina. Bak kopmaz.
At kuyruğundan yapsaydın bari şunu. Hani kuşlar ağaçlar. Milyoner çıktı. Berber diyor bunun diyor arsaları var burada diyor. 100 milyon 200 milyon para ediyor diyor. Aha. Ulan domuz var lan. <laughs> 7 metre domuz.
Domuzlarla saklanmaç. Domuzlarla saklanmaç oynadık, çok tehlikeli oldu.
Domuzlarla saklambaç oynadık be.
Arkadaşlar masaja geldim. Nasıl bir yerdeyim anlamadım.
Sen ne oldu dün? Yol falan mı yaptın, bu ayaklar neden bu kadar şiş?
1,5 saattir var ya kendime masaj yaptırıyorum. Yemin ederim afallamışım. Mekana geldik. Oğlum burası fena bir yer arkadaşlar ya. Yemin ederim var ya. Bodrum'a gelirsiniz kesin gelin ha. Dur şuraya çantalarımızı bırakalım. Burak burada bir şey fark ettiniz mi?
Hiçbir şey fark etmedim.
Şimdi gördüm. Nerede? Ecem was here. Ben fark etmemiştim.
Her yeri izliyorum.
Bak burada. Vallahi hiç görmemiştim ha.
Dark Start hazır mıyız Emirhan Bey?
Hazırız tabii ki her zaman. Artık öyle şeyden arkadan denizden girmek yok. Direkt karadan çıkıyoruz.
Benim bütün olayım şu.
Ya çok iyi lan. <laughs> Neşeli ayaklar var ya.
Bozuldu gönlümün özü bağları, bağları.
İşiyor bak işiyor.
Dünyada 20 tane var biliyorsunuz. Bilmiyorsun. Dünyada 20 tane var. Türkiye'nin tek 3 tane. Çok emniyetli. Altında gördüğünüz gibi flotlar var. Zaten her yere inebiliyorsun. Suyun üzerinden uçtuğumuz için herhangi bir sıkıntı yok. İstediğin yere inebiliyorsun.
Düşme ihtimalimiz yüzde kaç?
Çok çok düşük.
Zaten düşüyor olsa bile sen şu hareketi yaptıktan sonra...
Neden? Motoru yok. Hava akımıyla dönüyor.
Nasıl, motorsuz bir şey mi bu abi?
Arkada motor. Bizi ileri ittiren arkadaki motor. Arızalanırsa sadece ileri gidemiyorsun. Bu sefer paraşüt gibi oluyorsun. Geliyorsun, gidiyorsun.
Kuş çarpsa mesela dalda.
Ne olsun istiyorsun sen?
Kule konuşuyor kule.
Kim konuştu lan? Kule arıyor kule. Kimi aradınız birader?
Çok iyi yedirmeler var bu arada. Halil amcanın kesitleri bayağı tutar.
Ya video zaten Halil amca.
Evet. Kemancı.
Kemancı Halil dayı ev ziyareti.
Kemancı Halil ev ziyareti. Aynen.
Aynen Kemancı Halil.
Adana Ronaldo işe başlamış.
Derece sorunu var. Ateşi yok, göçebe konumu var. Kendimi kapadım odalara. Çıkışı yok, önü duvar.
Bulamazsın seveni sen benim gibi seveni. Her zor durumda anında yanına geleni. Bu aralar seninim ama sanma ki seninim.
Ben biraz yamanım yani sana medcezirim. Yetmiyor tekrar döndürüyorum tekrar. Ediyorum devam karana kadar ekran. Odada bulaşlar patlıyor flashlar. Düşmez moral atılır kulaşlar. Dostum aşktan ne geldiyse hep başımıza aşktan. Dolandı herkes çoğaldı İstanbul. Bir kadına dağıldı Osmanlı.
Her yerimden arızalandım ama.
Bu kemanı sattı. 250 liraya bana şey yaptırmadı.
İyi duruyor da büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Hafiflikten belli baksana. Su şişesinden hafif.
Gerçekten sen beceremedin değil mi? Kanka.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Nice. Tebrik ederim.
Şimdi neden Serdar Ortaç en sonda? Birincisi izlenme süresini yüksek tutmak için en başta diyeceksin ki bu videonun bir yerinde yeni çıkacak olan şarkımı size dinletiyorum. Sonuna kadar izleyin, kaçırmayın. Videonun en sonunda.
Oo.
Aynen. Başında da diyoruz ki Türkiye'de aynen teksti yazarken dünyada 20 tane, Türkiye'de bir tane olan uçağa biniyoruz diyoruz. Dublaj. Uçak gözüküyor falan filan. Çok mistik bir olayla Halil amcayla tanışıyoruz. Bize 20 bin liralık keman satıyor diyoruz.
Tamam.
En sonunda da o cümle giriyor. Videonun bir yerine de yeni çıkacak olan şarkımdan bir kesit bıraktım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve hiçbir şeyi kaçırmayın diyorsun. Paf diye video başlıyor. Yarın sabah bunu 30 saniye voice over yapıyoruz.
Halil amcanın kemanı da orada duruyor.
Halil amcanın kemanı.
Aynen. Halil amcanın kemanı. Evin en şey köşesinde bu arada. Halil Basın köşesinde.
Kanka bir şey diyeyim. Gerçekten kalite kontrol yapacağım bir. Su şişesinden hafif yemin ederim.
Fiyatı 20.000 TL.
<laughs> Barkod bile var. 10 numara ya.
Şu şeyi açsana bir. Sadece o ilk 30 saniye anlatacağımız kısmı merak ettim.
Direkt şöyle girecek bak.
Hepinize merhaba. Çakal Trip Arşiv. Bu dünyada 20, Türkiye'de ise bir tane olan plaj uçağı. Bu da sokakta adres sorarken tanıştığımız Halil amca. Bu videoda göreceğiniz ilginç olaylar yaşanmadan önce size Bodrum vlogumun içinde henüz çıkmamış bir şarkımı bırakıyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin ve hiçbir detayı kaçırmayın. Çünkü bu ismi hepiniz tanıyorsunuz.